Esselamu Aleyküm dostlarım. Videoyu beğenerek başlamanız ve yorum yapmanız kanalı oldukça ileriye taşıyor. Verdiğiniz destekten ötürü hepinize teşekkür ederim. Keyifli dinlemeler. Padişahları yakalamanı ben de isterim. Ama bu kadar fevri davranırsan kendini öldürtürsün dedi Murat. Babama doğru döndüm. Baba, bana yaptığın mühür yüzünden yıllarca gücün kendine gelmeyecek. Bunun farkındayım. Teşekkür ederim. Ne kadar hakkını helal et desem bile az kalır. Bunları düşünme. Aklından ne geçiyor dedi. Öncelikle yapmak istediğim şeyler var. Murat'ın babasına doğru döndüm. Lütfen babamı alın ve İmazalardan olanların yanına gidin. Diğerleri savaşacak olanlar. Bütün imazaları toplamak istiyorum. Murat, bu kolay olmayacaktır. Senin kendine geldiğini öğrenmeleri zaman alacak. Onun için de bir şey düşündüm tabii ki. Noira, gözlerini aç.
Kahru kânel lezûmin tama zitiril hicri kânel darizin kahrumasa.
Rüya cini tozlara bölünüyordu. Bölünen toz taneleri Noira'nın bedenine yapışmaya başlıyordu. Ne yapıyorsun diyerek Murat yanıma doğru gelerek sordu. Yaptığım şey belli olmuyor mu? Cinliği direkt olarak alıyorum. Cinliği mi alıyorsun? Ama nasıl? Cinliği bedenine yapıştıracağım Noira'nın. Bu sayede tılsımları kullanabileceğim. Bu gece vakti hüddamlar uyuduğunda bütün kabileleri onlara göndereceğim. İmazalar geri döndüğümü öğrenecek. Bu sayede hiç kimse benim döndüğüme karşı bir inançsızlık sağlamayacak. Bu yaptığın oldukça tehlikeli dedi babam. Lütfen daha fazla vakit kaybetme baba. Yer altındaki imazaların yanına git ve istirahate çekil. Söylediğim gibi Murat'ın babası onu götürüyordu. Rüya cinini de tamamen aldıktan sonra cinnilerle beraber gelen cinniye döndüm. Nusaybin zor durumda mı yoksa idare edebilir mi? Sadece bize doğru yürüyor. Uyarı için geldim buraya. Ormanı geçtiğini, mağaraya girdiğini söyle. Arkadaki bir cinniye doğru döndüm. Gözlerini göster. Gözleri değişik bir şekilde parlattı. Gördüklerini tamamen aktaracaksın. Cinniler de Murat da şaşırmıştı. Aklına ne var Gencer diyerek sordu. Aklımdaki olan şey belli. O cinninin gözlerinden gerçeği okuduklarında geri döndüğümü bilecekler. Rüya cininin de hakimiyetimde olduğunu.
Daha önceden planları yaptığımı biliyor olacak. Direkt olarak bunları görsün. Geriye çekilecektir. Cinliyle beraber benim seçtiğim gitti. Sonrasında Ademoğulları'nın alemine dönmek için Murat gerekli şekilde gözleri açtı. Gözlerimi kapatıp çektiğinde o odadaydık. Yerde yatıyordu Sezer Hoca. Yanına doğru ilerledim. Sezer Hoca'yı kaldırdığımızda "İyi misin? Gencer iyi misin? Seni var ya" diyerek ayağa kalkıp koşmaya başladı. Direkt olarak saldıracaktı. Dur, dur Sezer Hocam. Murat kıpırdamadı bile. Ne demek dur? Sana yaptıklarını görmüyor musun? Kim bilir seni nereye götürdü? Canın acıyor mu? İyi misin diyerek soruyordu. Noira'yı hissetmesini sağladım. Noira'yı hissedince korktu. Geriye doğru çekildi. Sen Gencer değilsin. Ne yaptın lan Gencer'e diyerek Murat'a doğru döndü. Yeteri kadar oyun oynadık. O hepimizden üstün bir hoca dedi. Sezer Hoca güldü. Gencer'den bahsediyorsun. Çocuk ilk köye gitmek için can atan, 6. köyde yetiştirilmiş birisi. Nasıl bizden fazla bir hoca olacak? Saçmalıyorsun. Kendine gel, aklınla mı oynadın? Murat'a doğru tam yürüyeceği sırada Noira hissiyatını daha da arttırdı. Öncelikle dizleri kilitlendi. Çünkü verilen enerji gerçekten bir hüddamın kaldırmasının kolay olmayacağı bir enerjiydi. Zar zor başını kenara doğru çevirerek bana doğru baktı. Sen nesin? Rüya cinini kullanarak kendi zihniyetimin bütün hepsini sizin anılarınızdan sildim. Bu sayede hatırlamanız mümkün olmadı. Ki ben de kim olduğumu hatırlamıyordum. Bu yüzden kendinizi lütfen suçlamayın Sezer Hocam. Şaşkınlıkla bakıyordu. Peki bunca bilgi, bunca şeyi nasıl öğrendin bu yaşta? Babam Ertuğrul Hoca direkt olarak beni yetiştirdi. Maalesef sizler bunu bilmiyordunuz. Ama emin olun yetiştirilme nedenimin daha farklı olduğunu da biliyorum. Elimden geldiğince bunu yapacağım. Neyi yapacaksın diyerek sordu. Gülümsedim. Ne anlatmak istiyor? Bu çocuk neyin peşinde? Elimi direkt ona doğru götürerek kalbine doğru koydum. Babamın en son konuştuğu, zamanında beni alarak o köyden birinci köye kadar götürecek olan oydu. Saklananları görmem lazımdı. Gözleri siyahlaştı. Canının acıdığının farkındayım. Ama maalesef bu anılara ulaşmak için Noira'nın bütün gücünü kullanmalıyım. Noira bedenine direkt olarak girmeli onun.
Elimin üstündeki damarlaşmadan sonra onun bedenine doğru geçti. İçeriye girmesine rağmen hiçbir şekilde göremiyor. Sezer Hoca kendini mühürlemiş. Zekice. Bunu yapabilecek biri olduğunu düşünmem gerekir eskiden. Ama nasıl ulaşacağım? Nereye sakladınız? Lütfen söyleyin. Daha fazla size zarar vermek istemiyorum. Sezer Hoca'dan hiçbir şekilde ses çıkmıyordu. Murat yanımdan geçti. O da senin baban gibi, benim babam gibi kurnaz bir hoca. Boş ver, gel gidelim. Ne de olsa nerede olduğunu bulmamız gerekmeyecek mi? Bulmak için onlara gerekirse kendimiz çıkaralım. Haklısın diyerek elimi çektim. Sezer Hoca yere doğru düştüğünde tılsımları okumaya başladım. Bu yaydığımız enerji direkt olarak cinler alemine ve Ademoğullarındaki alemine biz buradayız demekti. Bunu yaptığım için büyük ihtimalle başımız da belaya girecekti. Ama problem değil. Ölmekten ya da öldürmekten korkmuyorum. Noira'nın yüzünde gülümseme vardı. Hissedebiliyordum. Murat'la beraber ormana doğru çıktığımızda etraftaki hissiyatlar tamamen değişmişti. Babalarımız bunları görseydi bizi öldürürdü dedi Murat. Ben de güldüm. Galiba babalarımıza kalmadan öleceğiz. Bak bu konuda haklısın işte kardeşim. Ağaçların etrafında gezinen cinliler bizi gözetlemekten ziyade saldırmak için bir konum arıyor. Noira'yı kullanacak mısın dedi. Başımı salladım. Yiğit'e ulaşmak için onun seviyesine gelebilecek bir büyücü ya da bir tane cinli lazım. Diğer türlü saldırsam da boş olacak. Böyle beklemek de bizi açık hedef yapıyor. O zaman ben basit olanları hallediyorum. Sen gerekli şekilde bana doğru gelenleri hallet. Tamam. Direkt Murat tılsımları kullandı. Etrafındaki cinlileri gönderdi. Zayıf cinlilerin zaten hepsi yok oluyordu. Bunlar Murat için çocuk oyuncağıydı. Asıl hedefimiz yakalayabileceğimiz güçlü bir cinni ya da bize bir anahtar gibi gelecek olan Yiğit'in yanından bir büyücü. Ne kadar sezmeye çalışsam da yok. O kadar basitler ki. Canı sıkılırmışçasına öldürüyor artık. Bana doğru baktı Murat bir ara. Devam etmenin bir anlamı yok der gibiydi. Devam etmesi için başımı salladım. Hiçbir hissiyat alamıyorum. Gelenlerin hepsi o kadar zayıf ki. Yeteri kadar öldürdün. Hepsini parçala. Bütün hepsini öldüreceği sırada cinnilerden bir tanesi geriye doğru geldi. Onun olduğu yöne doğru döndük. Bir hissiyat yok. En azından benim aldığım. Senin var mı diyerek sordum. Murat da almıyordu. Cinniye doğru dönerek onların dilinde bir şey sordu.
Murat'a söyledi. Murat bana doğru baktı. Ne oluyor diyerek sordum. Bilmiyor. Sadece hissiyatın diğer alemden olanla bir Ademoğluna ait olduğunu söylüyor. Direkt Yiğit gelmiş olabilir mi? Böyle bir riski göze almaz. Ama onun seviyesinde yetiştirilen bazıları olduğunu biliyorum. Onlardan olabilir. Ne yapacağız? Çıkacak mıyız ortaya diyerek sordu. İlk önce düşünmek istiyorum biraz. Düşünmek istememin nedeni aslında çaktırmadan bir tılsım okumak. Bizi sesli olarak dinliyor olabilir cinnileriyle. Tılsımı çoktan da okumaya başlamıştım bile. Noira etrafa yayıldı. Noira'nın bazı tılsımlı özellikleri var. Onlardan birini kullanıyorum ama Noira bile onun hissiyatını alamıyor. Tam olarak nerede olduğunu bile kestiremiyorum. Sadece o yönde olduğuna eminim. Yukarıya doğru baktım. Gökyüzü tamamen karanlık. Yıldız yok, dolunay yok. Güç alabileceği herhangi bir şekilde cinnilerin dolunayı da yok. O zaman bu kadar güçlü biri nasıl var? Murat'ın yanına doğru ilerleyerek yanından geçtim. Noira şu anda o tarafta. Direkt oraya doğru koş. Ben de diğer tarafa doğru koşacağım. Büyük ihtimalle seni direkt bırakıp bana doğru koşacaktır. Tılsımlar bana yaklaştığında senden tek istediğim bir şey var. Onu öldüreyim mi? Gebert onu dedim. Koşmaya başladık. Direkt arka taraftaki çapraz yere doğru gidiyordum. Gitmemle beraber hissiyat hareket etti. O kadar fazla gücü var ki, neredeyse koştuğum yere saliseler sonra gelmiş gibiydi. Yakınlaştıkça hissiyatı beni bile boğacaktı. Ağaçların oraya doğru girdiğimde ağaçların üzerinde direkt olarak kalıntıları gördüm. Tılsımsal kalıntılar bunlar. Cinli bütün ağaçlara dokunmuş. Amacı beni burada öldürmek falan değil. Beni büyük ihtimalle enerjisiyle boğduktan sonra direkt yakalamak. Ağacın kenarına doğru geçerek direkt tılsıma doğru dokundum. Tılsımdan onu görebileceğimi düşünüyordum ama bu da mümkün değil. Neyin nesisin sen? Nasıl bir cinlisin? Bu kadar güçlü bir cinli onların tarafında var mı? Noira'dan bile güçlü mü? Arkamda garip bir hissiyat oluştu. Direkt sağ çaprazıma geçti. Sonrasında sol arkaya. Hızla hareket ediyor. Yakalanması çok mümkün görünmüyor.
Beni yakalayabileceğini düşünüyorsan gel diyerek bağırdım. Hiçbir tepkime vermedi. Büyük ihtimalle yapılan herhangi bir kışkırtma onu işlemiyor. Oldukça sakin ve bilinçli. Bu kadar iyi olması beni yakalayabileceğini gösterir. Ağaçtaki tılsımdan elimi çektiğimde yüzüme doğru gelen bir karanlık oldu. Aşağıya doğru direkt eğildim. Karanlık okunmuş bir tılsımla gönderilmişti. Başka bir cinninin üzerine yapıştırdığı tılsımı kullanıyor.
Noira Maşrukan Hazrik Hatrumanellemün Hizikallazun
Noira önümde belirmeye başladı. Gözlerim siyahlaştığında karanlığa attığı o yerden yavaşça öne doğru çıktı. Oldukça sakin bir biçimde bir adam görüntüsünde. Bana doğru bakıyor. Direkt olarak gözlerimin içine doğru bakarak. Düşündüğümden daha da güçlüsün. Adın nedir? Gencer mi? Başımı salladım. Gülümsedi. Önündeki Noira mı? Yine başımı salladım. Düşmanına neden istediği bilgileri direkt veriyorsun? Kendisi öğrenmesi için uğraşmamalı mı? Gerek yok. Öldüreceğim herhangi biri için böyle endişelerde bulunmam. Kibir, hüddamlardan uzak olması gereken bir şey değil mi? Yine güldü. Sonrasında yere doğru yavaşça oturdu. Ben de aynı şekilde oturdum. Elini kaldırıp o tılsımı uygulayacağını biliyorum. Uygula. Şaşırmıştı. Çember tılsımı. Hiçbir şekilde Ademoğlu ve cinnilerin ayrılamayacağı şekilde özel bir tılsım. Saran bu tılsımın içerisinde sadece bir ölüm kapıları açacaktır. Sen benden neden korkmadın? Normalde Ademoğulları güçlü ve karşısında bilmedikleri birini görünce çekinir. Diğer hocalar öyle oldu. Sen neden olmadın? Söyler misin? Neden olmadığımı göstermek daha makul olacaktır. Noira, arkasındaki altı cinliyi yok et.
Kamaşrukin Hesmiyanellemun.
Bunu yapam tıkandı. Mazı ekleyemedi. Çünkü çoktan altısı da öldü. Noira arkamda şeytani gözlerini gösterirken nutku tutulmuş gibiydi. Ayağa doğru yavaşça kalktım. Sadece bir tanesini öldürmem bile çemberden rahatça çıkmama yetebilirdi. Fakat gerek yok. Altı cinliğini de öldürdüm. Nasıl yaptın? Bu güç normal değil. Benden nasıl güçlendin?
Sen cinniler tarafından mı büyütüldün? Hangi mağaradaydın? Söyle. Bunu nasıl anladın? Konuşman oldukça garip. Her ne kadar bize benzetilmeye çalışsa da konuşman çok savsak. Buraya gönderilme nedenin büyük ihtimalle bana yara açman. Giderken de sana öleceğin söylenmiştir. Başını salladı. Anneni babanı tanıyor musun diyerek sordum. Hayır. Bunları söylediler. Annenle babanı sana bulmaya çalışırım diyeceğini söylediler. Bulamayacaksın. Ellerini kaldırdı. Kaldırdığında bizim ellerimizde oluşan mühürlerin benzeri vardı. Karanlık mühürleri yere doğru vurduğunda sadece o cinnilerle gelmediğini anladım. Noir'e kadar güçlü olan cinniyi saklıyor. Arkadaki altısı sadece yemdi. Çemberi açıp açamayacağıma bakmak için. Asıl olanı kullanacağı zaman oldukça güçlü olacak. Ellerindeki lanetler kollarına doğru ilerliyor. Delice kahkahalar atmaya başladı. Gözleri büyüyor. Ağzını o kadar fazla açıp kahkaha atıyor ki, cinlerde gördüğü bazı silüetleri taklit etmeye çalışıyor. Ne kadar gerçek görüntüleri olmasa da korkunç görüntülerden dolayı etkilenmiş olmalı. Tırnaklarını kendi vücudunu kazıyacak şekilde vücuduna bastırıp sağa sola çekmeye başladı. Boynunun yanında neredeyse yarı kaçacak kadar fazla yara oldu. Öne doğru birkaç adım attı. Ellerini iki yana doğru açarak "Onu tanıtayım sana. Onu tanı. Onu gör. Onu tanı ki onu gör." Delirmiş gibiydi. Noire açık bir şekilde uyardı beni. Düşündüğünden daha tehlikeli dedi. Arka taraftaki ağaçlar sağa ve sola doğru eğilmeye başladı. Çünkü gelen şey devasa. Hissiyatından daha da büyük. Öne doğru geldiği karanlıkla beraber kendini geriye doğru bıraktı. Ölümle tanış. Ölümle. Tamamen değişik biri gibi konuşuyor. O donuk konuşmaların hepsi bitmişti. Karanlığın içine doğru düştü. Karanlık onu sarıp sarmaladığında ağaçlar çatırdamaya başladı. Çatırdamalardan sonra gövdelerinde küçük, ufak bir duman çıktı. Sanki bir tütsü yanar gibi. Fakat bu sadece ilk kıvılcımdı. Ağaçlar gövdelerinden hafifçe yanmaya başlıyordu. Karanlıklardan yarık oluştu. Oluşan yarıktan iki tane göz kıpkırmızı şekilde görünüyor. Noira'nın gözlerine benziyor desem yerinde. Öne doğru yavaşça gelmeye başladı gözler. Elimi kaldırdım, mührü gösterdim. Daha fazla yaklaşman sadece ölümünle sonuçlanacak. Ne istediğini açık şekilde söyle. Neden yuttun o adamı? Yavaşça karanlık açıldı.
Parçalanmış şekilde bir beden direkt ayaklarımın önüne doğru düştü. Üzerindeki bazı yerlerden alıntılar var. Büyük ihtimalle mühürlerin olduğu yerleri orada bıraktı. Kendisini feda etmiş. Bir hiç uğruna. Kandırılarak büyütülüp uyutulmuş. Başımı kaldırıp ona doğru baktım. Bu yaptığından sonra seni affedeceğimi düşünüyorsan yanılıyorsun. Ölmen için elimden geleni yapacağım. Gözler kapanacak şekilde karanlığa gidecekken bir anda yan taraftan delici bir şekilde bir şey geldi. Bütün karanlığı ortadan ikiye ayırdı. Ama karanlık hızlıca toplandı. Murat'tı gelen. Bana doğru bakarak, ben oyalarım. Nerede olduğunu biliyorsun ve hissediyorsun. Orada. İlerle hemen. Arkaya doğru koşacağım sırada birkaç adımda durdum. Geriye doğru döndüm. Bu cinliğinin Murat'ı yenebileceğini biliyorum. Murat'ı burada feda edersem sadece bir hiç uğruna değil. O adamı yakalamak belki de beni Yiğit'e götürecek. Ama gitmek istemiyordum. Murat, bana doğru gel dedim. Ne yapıyorsun, gitsene Gencer. Vakit kaybetmememiz gerekiyor. Elimi ona doğru kaldırdım. Noira tılsımlarla beraber bana doğru sürükler şekilde çekti. Ne yaptığını sanıyorsun Gencer? Bırak, beni yenebileceğini ve öldürebileceğini biliyorum zaten. Ama o adamı kaçırmamalısın. Yiğit'e yakın. Üzerinde tılsımları var. Her şeyin farkındayım. Merak etme kardeşim. Sağ elimi öne doğru tuttum.
Kantun Mismir Katunellapar Dorkas Antunaran Hicrikat.
Bunu yapma, yapma diyerek bağırdı Murat. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim dostlarım. Rabbim ettiğiniz duaları kabul eylesin inşallah. Videoyu beğenerek ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Rabbime emanet olun, esen kalın dostlarım.